Hepinize merhaba arkadaşlar. YKS 2025 bölümlerin sıralamalarında sürprizlere hazır olun. Detaylıca hepsini aktaracağım. Sevineceksiniz. Tabii ki herkes için geçerli değil ama birçoğunuz için güzel haberlerimiz var. Abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim dostlar. Açıklamadaki linkten YKS tercih konusunda yardımcı olabiliriz sizlere. Bizlere YKS sonucunuzu söylerseniz biz de tercihlerinizdeki o üniversitelerin gelip gelmeme durumunu derin bir şekilde araştırarak uzman arkadaşlarımız, YKS hocalarımız araştırarak sizlere geri dönüş yapıyor. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Neyse, konumuza hemen geçelim. Dostlar, YKS 2025 bölümlerin sıralamaları nasıl olacak? Şunu söyleyelim. Sayısalla başlamak istiyorum. Sayısalda çok fazla yığılma olduğundan dolayı sayısalda bazı bölümlerde sıkıntılar olabilir. Yani sayısal pek iç açıcı olmayabilir açıkçası. Onu söyleyelim sizlere. Çünkü sayısala katılan kişi sayısı çok fazla ve yığılmalar da buna nazaran yine çok fazla. Geçen senelerin sıralamalarına göre çok fazla bir yığılma söz konusu. O nedenle sayısal biraz sıkıntı ama her bölüm için geçerli değil. Bakın burada da aslında güzel bir haber var. Her bölüm için geçerli değil sayısalda. Sayısalın bazı bölümlerinde sıralamalar gayet iyi olacak. Yani geçen sene 100 bin ise bu sene 90 bin, 80 bin olabilir sayısalda. Şimdi gelelim sözele. Sözelde çok çok büyük sürprizler olacak. Ne gibi? Arkadaşlar sözelde sıralamalar çok iyi geldi. Bakın inanılmaz iyi geldi sıralamalar. İnanılmaz. O nedenle sözelde sözel bölümlerin sıralamaları çok iyi gelecek. Mesela geçen sene 100 bin veya 150 bin ise geçen sene, bu sene 120 bin, hatta 120 bin ila 110 bin arasında gelme olasılığı yüksek. Çünkü sözel sıralamaları geçen senelere göre yaklaşık 50 bin, 60 bin, hatta ondan önceki senelere göre 100 bin çok daha iyi geldi. Bakın 100 bin sıralama iyi geldi diyorum. 290 bin yapıyorsa öğrenci 2 sene önce, bu sene 190 bin yaptı. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Bunun sebebi az kişi girdi vesaire, yani birçok sebebi var. Bu zaten iyi bir şey. Ama sıralamaların da gayet iyi olacak. Bölümlerin sıralaması çok iyi olacak bu süreçte. Ciddi anlamda sizin işinize yarayacak. Onu söyleyelim. Eşit ağırlığa gelince dostlar, eşit ağırlıkta aşırı aşırı bir farklılık olmaz yüksek ihtimalle. Geçen senenin sıralamalarına vesaire bakın, geçen seneye göre bir hesap yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü eşit ağırlıkta çok fazla oynamadı. Geçen seneyle neredeyse sıralamalar aynı geldi. Bölümlerde de yine çok fazla büyük bir oynama olmayacaktır. Bence şanslısınız. Bu avantajı değerlendirin. Sizleri de çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolar gelecek. Görüşmek üzere.